Annesi cevap vermek yerine oğlunun alnına bir öpücük kondurmuştu. İkizlerin iyileştiği yaz Ulutay onların yanına tatile gitmişti. Babasının keçi sakalı onu bambaşka bir adam gibi gösteriyordu. 4 yılda gözlerinin etrafına birkaç kırışık eklenmişti ve saçlarında epey beyaz tel vardı. Yeni ailesi babasını yaşlandırmıştı. 2 yaşındaki ikiz kızların isimleri Sude ile Bade'ydi. Babalarının onlardan önce de bir hayatı olduğuna dair elbette hiçbir fikri yoktu. Derya, Yankı sadece onların babasıyla ve onu kimseyle paylaşmak istemiyordu. Ulutay o yaz evdeki hayvanlarla bol bol vakit geçirmiş, onu sürekli çimdikleyen ikizlerden kaçmaya çalışmıştı. "2 yaş hırçınlığı işte" diye gülümsemişti üvey annesi Funda. Ayrılık günü geldiğinde kedileriyle vedalaşmak canını çok yakmıştı. Bir daha o eve asla adım atmayacağına dair kendine verdiği sözü 4 yıldır tutuyordu. Annesi, "Baban çok üzülüyor" demişti. Ulutay, "Beni özlüyorsa buraya gelebilir" diye cevap vermişti. Bu doğruydu ama babası hiç gelmemişti. Ulutay içindeki özlem ve öfke yüzünden bazen ne yapacağını şaşırıyordu. Belki de Duman'ı bulmak onun için bu yüzden önemliydi. Bir şeylerle uğraşmak, birini kayıp kedisine kavuşturmak, kafasını kendi hayatından uzaklaştıracaktı. "Ödül önemli değil" dedi. "Şu kediyi bulalım." Levent cevap vermeyince Ulutay ona döndü. Arkadaşının gözleri karşı kaldırıma kilitlenmişti. Kasaba meydanındaki duvarın üzerinde hayatlarında gördükleri en güzel kız oturuyordu. Beyaz bir kurdeleyle bağladığı saç örgüsü tek omzundan aşağı inen minik burunlu bu kız bacaklarını hafifçe sallayarak kitap okuyordu. Üzerindeki üniforma Dereboyu Ortaokulu'na aitti. Ulutay'la Levent Yeleser Ortaokulu'na gidiyordu. Kasabada birbirlerine epey uzak mesafede iki ortaokul vardı ve Ulutay güzel kızın öbür okula gitmesine hiç şaşırmamıştı. Şanssızlığı hayatın her alanında kendini gösteriyordu. "Film aktristi gibi" dedi Levent. "Birine benziyor sanki ama çıkaramadım. Benimle konuşmaz ama seninle kesin konuşur." Ulutay son zamanlarda misafirliğe gelen komşu kadınların kendisini görünce tahtaya vurup "Maşallah Tarık Akan'ın aynısı" dediğini hatırladı. Siyah saçlı, yeşil gözlü, uzun boyluydu. Tarık Akan'a benzemek. Yeleser kasabasında kadınların tu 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 maşallahını almaktan başka işe yaramıyordu. Şimdi güzel kızın kendisiyle konuşmasını sağlayacaksa bu iyi bir şeydi tabii. Ama Ulutay onunla konuşacak cesareti bulamayacağını düşünüyordu. Ona ne diyecekti ki? "Merhaba, ben Ulutay. Dünyanın en sıkıcı hayatını yaşıyorum. Birlikte Yesari Asım Arsoy dinlerken mırlayan bir kediyi aramak ister misin?"
O bunları düşünürken Levent onu kolundan tutup karşıya geçti. Tam o anda kız da oturduğu duvardan kalktı. Yan yana geldiğinde Ulutay kızın gözlerinin mavi olduğunu fark etti. Tam tahmin ettiği gibi konuşacak cesareti bulamamıştı. Kız uzaklaşırken Levent, "Elindekini gördün mü?" dedi. Ulutay sadece gözlerine baktığı için başka bir şeye dikkat etmemişti. "Kayıp kedi ilanı," dedi Levent. "Ya o da kediyi bulmak istiyor ya da kedinin sahibi. Yani ilan dağıtıyor. Hangisini tercih edersin? Ne fark eder ki? Çok şey fark eder. Kız da kediyi bulmak istiyorsa beraber arayabilirsiniz. İlanları dağıtan kızsa yine kediyi bulmak istiyordur tabii. Ama o zaman onunla birlikte aramak yerine benimle ararsın ve kapısına gidip sürpriz işte kedin diyerek kahraman olursun. Aslında kızdan çok kediyi düşünüyorum," dedi Ulutay. "Hava soğuk, dışarıda hayatta kalması zor. Çok sıkıcı birisin oğlum. Kızla konuşamadığına inanamıyorum. Ne diyecektim ki? Başlangıç için merhaba fena olmazdı." Eve doğru yürümeye başladılar. Aynı mahallede oturuyorlardı. Leventlerin evi Ulutaylarınkinin bir üst sokağındaydı. Levent'in annesiyle babası sürücü kursunda öğretmendi. Hiçbir konuda anlaşamadığı 16 yaşında bir ablası ve her konuda anlaştığı 3 yaşında bir kız kardeşi vardı. Tek hayali araba yarışçısı olmaktı. Arkadaşı bunu her dile getirdiğinde Ulutay kendisinin tek hayalinin ne olduğunu düşünürdü. Liseyi İstanbul'da okuyabilmek sadece geleceğe doğru bir adımdı. İleride ne yapmak istediğini bilmiyordu. Hedeflerinin hepsi yakın geleceğe yönelikti. Annesinin mercimek çorbası pişirmesi, bir an önce kar yağması, dumanı bulmak. İlgini acıtmamalısın ama. Sana diyorum.